Merhaba arkadaşlar. Yine Shaco gameplay yapacağız. Bu arada Knightpin'e üye olmayı ve alışverişlerinizi buradan yapmayı, ayrıca ayarlar bölümünde referans koduna diamondtema yazmayı unutmayın diyorum ve oyuna başlıyoruz. Şimdi size öyle bir A D Shaco gameplay yapacağım ki Shaco oynamak isteyeceksiniz.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Para harcayıp bütün Shaco skinlerini alıp yüz oyun Shaco spamlayacaksınız. Tabii karşı takım bizi rahatsız etmek için gelecek. Yapacak bir şey yok. Tamam, oturdu. Cezalandıralım. Ne oldu? Flash gitti. Değdi mi kardeşim? Çok iyi. Bir tane daha vurulursa. Bravo. Ne oldu? Ne oldu? Siz takımsınız, biz değil miyiz?
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle.
Flash attığı yere Q'mu da unutmayalım abi ya, onda video kaydından Neykocum.
Tamam kardeşim.
Bu arada bizim seninle güzel bir etkileşimimiz var ya.
Var var.
Görünmezden stun atabiliyorum senin sayende.
Aa şey geliyor. Kayısı geliyor. Döndü bir daha.
Oo, bu Tarik kim?
Geldim mi de. Bu Kai'Sa çok aktif oynadı. Ona aktif bir oyun çekmek lazım. Tamam.
Nereden bildi acaba senin geldiğini? Çok geriye gitti bir anda.
Ya atmıştır ward falan. Ne çabuk döndün lan.
Ben malım.
Sıkıntı yok ya.
<laughs> Mal olmamda mı sıkıntı yok?
Bottayım.
<laughs> Şu an bir sıkıntı yok.
Fiddle da botta. Fiddle ölmeye geldi resmen.
Aa ölmedi ya.
Bariyeri yok.
Tamam çok iyi. Böyle pushluyorsak çok iyi bu arada.
Ah.
Okey abi stun
Dikkatim dağıldı. Stunlamaya vuramadım. Tamam, yeterli. Olabildiğince çok parayla dönmüş oluyorum. Ormanımı da salmamış oluyorum. Geldim sana Derya.
Hop.
Ben kaçtım abi, aman ulti atmasın diye de. Tamam şeye oturdu şansa biliyor musun?
Sürpriz. Döneceğin yere kukla.
Süper. Kuklayı ben fark etmedim abi ya. Bilsem flash atmazdım.
Shaco'da önemli bir taktik. Adamın kaçacağını düşündüğünüz yere en başında kuklayı koyacaksınız. Fight'ta koyarım, fear atarım. Yok. Kaybedersiniz o şekilde.
Anlaşıldı hocam.
Öldün Fiddle.
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba piç?
Fiddle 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 fiddle. We... Hop.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Bottayım.
E atıp flash atacaktım. Ters yaptım ya.
Ya,
Ananın.
Mana kalmadı.
Vay amına.
Geldim.
bariyeri döndü var ya, bunlar bekliyor.
Aynen.
Mid lane'leri yok.
Dönüyorum. Kurtlarda. Hemen yetişebilecek miyim acaba?
Neyse oyun basit geçmesin ya, biraz heyecan olsun.
Evet.
Biz de estek.
Kayısa geldi abi.
Oho.
İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş milyon takipçim var.
Orospu çocukları.
Süper. Hasar da yemiyorlar kanka. Ulti bastı galiba şuradan. Tamam. Hmm.
Hadi Ejder. Çarpsız alıyorum. Atakan yaparız. Atakan.
Korkutmak için T P attım abi, direkt şey yapayım.
Tamam, ben base'e gidiyorum artık. Hayırdır, beni tek diyecektin. Ben seni teklerim. İt ol it.
Bir ben şurada. Angle bakıyor arkamızdan.
Geliyorum.
Vision şey lazım bana biraz. Öyle o.
Mid'de de fight var. Güven ölüyor galiba. Bakayım. Yo, adam kesiyormuş, süper.
Helal olsun ulan.
Bota geliyorum. Deryacığım. Şuraya dön. Şuraya dön. Bak şimdi izle.
O zaman siz alamette bottan gidin abi.
Tak tak. Tamam. Ben döndüm. Ya da dönmesem mi? Seni... Dönmedim.
O nasıl bir kalkan bastı lan Yuumi?
Çok iyi. Güven. Ama ben bu oyunu burada bitirmek istemiyorum. Ben base'e gidiyorum.
Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Tut tut. Bir tane daha hadi. Son mu son hadi. Atma artık ebemi sik.
Fiddlestick'in ulti atmaya çalıştığı yere bakın Allah'ını seversen. <laughs>
Elinize sağlık. Mis gibi oyundu.
beş, dört, üç, iki, bir.
Tamam.
Öldü.
yirmi bir üçte bırakmak daha iyi olabilirdi ama kinlendim adama.